Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuş serimiz değil tabii ki. Keklik serimizin son bölümündeyiz arkadaşlar. Son bölüm, evet arkadaşlar, 4. bölümü olduğu için hemen dedim ki son bölüm yapayım çünkü gösteremiyorum arkadaşlar, fırsat olmuyor çünkü keklik serimizden. Evet, şu an yemeklerini yediler arkadaşlar. Yemeklerini yediği an gösterecektim ama yemekten çekildiler arkadaşlar. Çünkü neden bu keklik serilerini yapıyorum? Çünkü seviyorsunuz. Evet, bu son serisi olduğu için zaten buna muhtemelen 30 like gelmesini isteyeceğim. 30 like gelse arkadaşlar, ya da 30 like atmasanız da olur. Keyfinize kalmış arkadaşlar. Kaç tane like atıyorsanız zaten bu son bölüm olduğu için çekmeyeceğim. Size kalmış kaç tane like atıyorsunuz, kaç tane beğeni izlenme veriyorsunuz, abone oluyorsunuz. O size kalmış. Abone olun ama arkadaşlar, abone de olun. Bir de izleyin baya. Yani çünkü izlenmeler düştü. Baya düştü arkadaşlar. Onun için hemen izleyin. Şimdi kekliklerimizi görmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şu an keklik serimize geçtik. Şu an kekliklerimiz önümüzde. Şu an kafesin içinde. Şimdi sabah olduğu için hemen göstereyim dedim sizin için. Hemen gösteriyorum. Evet. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Güzel mi yorumlara yazın ama bilmiyorum işte. Bakın. Dur açayım öyle, dur açayım. Hoş mu sence? Arkadaşlar bu dişi arkadaşlar. Bu dişi. Bu da erkek. Bu dişi arkadaşlar. Bu da erkek. Bunların yavruları öldü. Nasıl öldüğünü bilmiyoruz. Bunların yavruları öldü. Zaten önceki videolarımda söylemiştim. İşte iki tane kekliğimiz kaldı. Bir de 3 tane kekliğimiz var. Onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, kekliklerimizin yanına geldik. Evet, şu an buradalar. Evet, 3 tane keklik burada. 2 tane keklik de odamda var. Yani şu ana kadar 3 tane orada. Burada 2 tane orada. 1, 2, 3, 4, 5 tane var arkadaşlar. Evet. 5 tane, tam tamına 5 tane kekliğimiz var. Tam tamına kaç tane dişimiz var? 2 tane dişimiz var arkadaşlar. Ve 3 tane de erkek var arkadaşlar. Şu an bunlardan hangisi dişi olduğunu tahmin edin diyeceğim. Edemeyeceksiniz büyük ihtimalle. Bu arkadaşlar buradaki dişi. Bu dişi. Buradaki erkek. Ve buradaki de yavru erkektir arkadaşlar. Bu da yavru erkek. Sen de güzel mi yorumlara yazın.
Evet, böyle bu kısaca gösterdim hemen. Çünkü bunlar bayağı uzun sürüyor göstermesi. Ya yemini gösterersen ya şeyini göstersen bunlar boş işler. Şimdi şeyimize geçelim. Öbür iki kekliğimizi göstermeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çünkü öncekinde dedim ki kekliklerimize geçelim. Ama orada bayağı kat geldi çünkü kekliklerimiz baktım ölmüş gibi de arkadaşlar, yani korktum yani. Onun için hemen hopladık. İyi ki ölmediler. Onun için dedim ki hemen burada videoyu kapatalım. Zaten kısa sürüyor zaten keklik vlog serilerimiz. Değil mi arkadaşlar? Öyle olmuyor mu? Keklik serimiz, yani keklik vloglarımız bayağı kısa sürüyor. Onun için dedim hemen kısa keselim. İşte bir böyle vlog oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer vloglarımı izleyebilirsiniz ya da benim buradaki kanalım var ya, ona tıklayıp bütün videolara ve hakkımda kısmına girseniz Instagram, Facebook falan filanların hesapları da orada var. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bye.